Arkadaşlar bu benim en sevdiğim ve en sevdiğim sürpriz yumurtalardan biri. Ama bugün çok iyi bir şey yapacağız. Açacağız bunu. Çok iyi olacak. Şöyle şuradan şöyle açacağız. Çok heyecanlıyım ben de arkadaşlar. Siz de heyecanlı olursanız iyi olur. Çok güzel olur arkadaşlar. Bana kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani çok iyi bu. Gördüğünüz gibi açalım. Annem de biraz yardım etse. Anne yardım et biraz. Hı. Açtık şöyle arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Haberim yok. Ama çok iyi. Çıkardık arkadaşlar. <laughs> Burada bir tane daha varmış. Annem yardım eder tabii ki. Ama şurayı ilk önce bir açalım. Şimdi. Arkadaşlar açtık. Açacağız şimdi. Arkadaşlar açalım şimdi bakın. Göreceğiz arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Çok zevkli bu. Arkadaşlar burada not var. Şunu notu alalım. Ay arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bakın hangisi çıkmış bana. Bakalım tipine bir de. Arkadaşlar tipi çok şirin değil mi arkadaşlar bakın. Şimdi bakacağız ne çıkmış bize. Bize şundan çıktı herhalde bakın. Durun. Şundan çıktı bize. Evet bundan çıkmış. Şimdi arkadaşlar birazcık stickerla devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın şu şöyle gözle görüneli. Bunları sonra yaparız. Şuraya şuraya koyalım. Sonra yaparız şunları arkadaşlar. Şimdi bebeğimizi giydirelim. Çantasını takalım. İlk önce ayakkabılarını giydirelim. Neden böyle yaptım? Arkadaşlar bakın çok şirin. Şirin falan değil mi ya? Çok şirin. Arkadaşlar saçını da tarayacak bir tarağı var gördünüz mü? Arkadaşlar gözlüğü de var. Oy oy. Oy nazar neredeyse. Oy. Arkadaşlar şöyle takalım bakalım. Ay neden takılmıyor? Gözlüğünü de sonra takalım. Şöyle koyalım. Şunu da sonra takalım. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Şimdi bebeğimizi göreceksiniz. Aa, arkadaşlar. Ay, şimdi gözünü takacağız. Annem de yardım edecek. Anne yardım eder misin bana?
Şuradan annem de yardım ediyor bana. Şuradan da ben yardım edeyim. Arkadaşlar böyle oldu. Çok şirin değil mi? Ay. Çok tatlı, çok şirin, çok güzel bebeğimiz arkadaşlar. Çok çıktı, çok güzeldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.